Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüna salavat. Okuyacağımız metin Asâ-yı Musa mecmuasından 6. Mesele Risalesinden bir bölüm. Çok fazla izaha girmeden sadece gerekli yerlerde kelime manasını vererek devam edeceğiz inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan başlıyoruz bu paragraftan. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlarla elektrik lambaları hareket ederek her yeri geziyorlar. Yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzda olan elektrik lambaları ve fabrikası şeksiz ve bedahetle, yani hiç şüphe olmadan şeksiz bedahetle açıkça elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştial maddelerini, yani tutuşturan, parlatan maddeleri getiren bir mucizekar ustayı, mucize gösteren bir ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretle, tebriklerle tanıttırır, yaşasınlarla sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldızlar lambaları, bir kısmı kozmografyanın yani astronominin dediğine bakılsa küre-i arzdan 1000 defa büyük, yani dünyadan 1000 defa büyük ve top güllesinden 70 defa süratli hareket ettikleri halde bunların intizamı bozulmuyor. Bunlar birbirine çarpmıyor, sönmüyor. Yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre küre-i arzdan 1 milyon defadan ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i rahmanide bir lamba ve bir soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre-i arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya 1000 arz kadar, 1000 dünya kadar yani odun yığınları lazımdır ki sönmesin.
Ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve beraber ve çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük ve daha mükemmeldir. O derecede sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik mikyasıyla, elektrik fenni mikyasıyla yani ölçüsüyle bu meşher-i azam-ı kainatın, yani çok büyük, en büyük olan kainat sergisi, sergi yeri, sultanını, münevvirini, yani bu kainatı nurlandıran, ışıklandıranı, o lambaları, o yıldızları oraya dikeni, müdebbirini, evirip çevireni, sanini, sanatlı şekilde yaratanı, o nurani yıldızları şahit göstererek tanıttırır. Tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Yani çok sevdirir.